Kaydı başlattım. Hadi Faruk giriş yap. Hadi giriş yap.
Faruk.
Merhaba otuz bir izleyicilere. Ee,
Bir, bir Alman, bir Temel, bir iyi oynar.
Ya siktir tam girişe gerek yok. Girişe gerek yok.
<laughs>
daha iyi giriş yapmamız lazım bu arada. Adam akıllı ben nasıl giriş yapacağım bilmiyorum Barış.
Beyler beyler. Ne?
Evet, ço- çocuğum nerede? Çocuğum nerede?
Ya.
<laughs>
Beyler çocuk benim. Çocuğumu karımı kim sikti? Serbest sayarak karımı sikti.
Ben, ben siktim galiba.
Oğlum çocuk benim amına nasıl senin oluyor? Ananı sik.
<laughs> Eskiden herkesin çocuğuydu biliyor musun?
Ser oğlum herkesin çocuğu değil.
Barış o benim çocuk da şimdi mezarlık oynuyor.
El birliğiyle mi yaptık oğlum? Benim lan bu.
Barış bırak Barış.
Çık lan.
Diyor amına koyayım, trafikte trafik var havada.
Allah Allah Allahu Ekber.
Hacı.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
<laughs>
Bismillah. Bismillah.
Çocuğa ne oluyor oğlum?
Allah Allah. Allah. Ne oluyor amına koyayım?
Utku roleplay yapmıyoruz oğlum, sakin ol.
Abi gayet güzel olmadı mı?
Video çekiyoruz amına koyayım.
<laughs> Bir anda ben bir anda Arap bombacısına döndüm amına koyayım.
Depoya gidiyoruz oğlum, manyak mısın? Keleş yok Utku oğlum, unutma.
Aa çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Allah çocuğum amına koyayım.
Doktor doktor aldı götürüyor senin çocuğu.
Abi bizi yalnız bıraktı. Çocuğu siktir at nereye götürsen.
Ha şimdi.
Şimdi şu an ben kötü hissetmiyorum da eğer videonun yoksa
Beyler nam nam.
Ee, şimdi Utku önümden çık Utku.
bir dahaki videoda öyle yapma.
Bu ne oğlum?
Ben Allah Allah. Ben bir hostesin kıyafetini giyeyim ya.
Uçağın altında böğürtlen yedim amına koyayım.
Ya bir dakika, ben sen sensitivity çok yüksek.
Evet çok yüksek. Utku nasıl kısacağım onu ya?
Önce kontrollere gel.
Ee, kontroller. Ha, hassassız yok. Fare yumuşatması mı?
Valla benim sensitivity güzel.
Arıyor şu an herhalde.
Aga.
Sıfıra, sıfıra çekeceğim onu.
Şimdi aga plan ne?
Evet, daha iyi.
Tamam aynen daha iyi.
Şimdi
Hacı şu an bilmiyorum ne olacak ya.
beyler havayı ölçüyorum bekle.
Bu kim? Bu yakışıklı kim? Ben zenci miyim bu arada?
Benim.
Ben zenci miyim?
Sen yok, sen beyazsın. Sen beyaz.
Aga ben zenci miyim?
Ah be.
Gerçek zenci şaka bu.
Tüh be.
Ben zenciyim galiba.
Bakayım. Afarı zenci.
Sen ana karaktersin falan.
Oy gerçek zenci şaka.
Ya.
<laughs> Barış sen ana karaktersin. Sen nasıl zenci olacaksın?
Barış, Barış bir örgüt atabiliyor musun Barış?
Lan. Lan. Lan.
Lan.
Imposter.
Sever sayar karımı sikti ya.
Imposter.
Mehmet Sayar, karımı siktin ya sen.
Oğlum ben zenci miyim? Çocuk nasıl beyaz?
Barış sen beyaz zencisin ya.
Sever sayar karımı sikti ya.
Aga ben buna vuramıyorum. Niye vuramıyor? Heh.
Aga şimdi valizleri topla.
Her şeyleri... Barış, Barış neredesin? Barış bana bak. Barış.
He.
Barış.
He. Neredesin amına koyayım?
Barış. Ah kafana.
Amına koyayım.
Ah kafana.
Hem grafiklere tekrar gireyim.
Al, gö al götüne.
Al amına koyayım al al. Yani oğlum atmayı bilmiyor oğlum bu ya.
Utku sen neredesin lan?
Buradayım yok.
Evet şimdi
Utku sen kafana bir I'yla mı bakılıyor lan envantere? Ha aynen.
planlarımız çok belli.
Şimdi beyler maymunlar doğası e, gereğiyle ağaçlara yerler. O yüzden ağaç ev yapıyoruz.
Aga. Ben babunum amına koyayım.
Aga.
Maymun değil ben babunum.
Utku da goril o zaman amına koyayım. Voa, voa.
Utku olsa goril olur oğlum ya.
Vaa.
Utku adam değil ya.
Oha. Maymun sesi de yapamıyoruz ki amına koyayım. Amele sesi bu.
Baş topluyorum ben.
Evet, inşallah video çok bile durmuyordur ya. Duruyorsa bir dahaki ikinci videoda düzelteceğim mecbur.
Aga vallahi bilmiyorum ya.
Ama Forest'ı özlemişim normal. E, en son bir üç milyar yıl önce oynadım.
Lan ben de sol tık basılı ta takılı kaldı he. Aga ben
Aga Amerika'da
Beyler arada bavulları e, balta atmamışsınız. Ben görüyorum burada. Ayıp oluyor.
Aga herkes de açık gözüküyor.
nerede balta atmadık lan?
Herkes açık gözüküyor. Herkesin kendine özel bavulu var. Heh, yanlış
Ha,
Beyler şimdi biz neredeyiz?
söyledim.
Neredeyiz? Dur neredeyiz? Oo biz şeyin yakındayız.
Maymunlar birlikte güçlü.
Şeyin yakındayız. Ağacın yakındayız.
Maymunlar birlikte güçlü.
Aga benim yanıma gelin. Gemi var burada.
birlikte güçlü değil.
Aga maymunlar nasıl büyük de güçlü oğlum?
Maymunlar birlikte güçlü.
Maymunlar kabile hayvandır.
Oha oha.
Ben olmak kabile lider.
Orman kabile ben.
Sen kabile üye olmak.
Aa.
Ben
Ben olmak seksi kadın. Ne olur ne ha?
Oy.
o ben Faruk Sikmek.
Oy.
Oy.
Öf Barış gel bir suda yüzelim ya seksi seksi.
Beyler kaç saat mola bakamıyorum ben ya. Allah Allah bakamıyorum.
Barış gel seksi seksi bir yüzelim ya.
Allah Allah bakamıyorum.
Oh kan lekesinden kurtulalım şöyle. Oh.
Kan lekesi gidiyor mu?
Oh oh. Aga şifa şifa ada suyu. Köpek balığı falan vardı, sıkıntı yok.
Oğlum yıkamayla nasıl kan lekesi gidebiliyor? Ben onu anlamadım ama.
Oh mis mis.
Şey diyormuşum, Bodrum'u öldürürüm abi.
Utku nerede lan?
Utku neredesin oğlum?
Ya ben buradayım.
Ya Utku biz neredesin amına koyayım?
Utku gay amına koyayım.
Gemlik neresi amına koyayım?
Eee Sami aga. Oğlum bizim adam da ne yüzüyor ha. Şşş. Ya adamlar
Benim bir hostes
Sağda bazı.
ipi attı.
işim vardı da ben geldim şimdi.
Ne oldu Utku?
Eee Barış ben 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 engelli hareketleri yapıyorum.
Yok yok.
Bu ne? Aha bu ne?
Bu ne?
Öf yat turizm yat turizm Barış bak görüyor musun? Öf.
Oğlum görüyorum görüyorum.
Ya.
Ya turizm diyorsun da e, yaz edition bir şey bir şey diyor. Yat mat bir şey diyor.
Oğlum.
Aga öf burada bozuk paralar var. Bu ne? Aha. Aha çocuk aranıyor.
Aga, bu maymun kim amına koyayım ya? Maymun geliyor buraya doğru. Başka kabile.
<laughs> Başka kabul eder.
Başka kabile. Aynen.
Lan ne lan amına koyayım.
Pardon. Şive kaydı, şive kaydı, şive kaydı.
Aga şu adada bir şey var mıdır acaba? Ben onu merak- ben o adaya gidiyorum şu an.
Five minutes later.
Allah.
Ananı sikeyim köpek balığı. Ananı sikeyim köpek balığı. Ananı sikeyim köpek balığı.
Maymunlar birlikte güçlü. Neredesin? Maymunlar birlikte güçlü.
<laughs> Kardeşim.
Aha.
Maymunlar birlikte güçlü.
Faruk sana bir şey vereyim mi?
Faruk arkamda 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 arkamda.
Faruk sen kel.
Adanın yakınında geziyor.
Ne demek ben ki? Konuşi.
Faruk sen niye kelsin?
Johnny Sins.
Faruk çık amına koyayım, çık lan çık.
Johnny Sins. Kurtar.
Aga.
Ben geçen de oraya yüz... Ben nasıl yüzerek gitmişim oraya amına koyayım. Aa kaplumbağa.
Beyler. Siz enayisiniz ya. Ben burada tek başıma üç tane e, şey öldürdüm. Köpek balığı öldürdüm.
Ya öldürdün yani. Ben kesinlikle seni izlemiyorum buradan gizlice.
Evet. Barış. Bak akşama köpek balığı kafası e, ye, neydi lan onun ismi? Kavurması yap. Ha.
Bulama.
Evet. Köpek balığı kafası bulaması. Ah bak bir tane daha getirdim.
Oğlum burada kaplumbağa var. Kaplumbağa daha lezzetli amına koyayım. Ulan!
Alo.
O, o korktum amına koyayım.
Ne oluyor?
Niye oyundan konuşuyorsun?
<laughs>
Çık lan oyundan.
Ha Faruk.
Alo.
Alo. Alo.
Lan lan.
Alo.
Oğlum nerede nasıl konuşuyorsun? Alo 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 alo. Evet.
Alo.
Maymunlar iletişimi buldu.
Mağara adamları iletişimi nasıl buldu? Evet, Gram Bey telefonu nasıl buluyor? Oynat bakalım.
Maymunlar maymunlar iletişimi buldu.
Alo. <laughs> Yamyam var burada bu arada.
Alo.
Nerede orası? Şu maymunlar birlikte güçlü.
Burada.
Barış.
Aga no, Monster Notebook bak. Bak. Monster.
Aa uyku tulumu var. Burada ne var? Nasıl eğiliyorduk ha? Yok bir şey yok.
Aga buzulu açıyor mu? Buzulu açar mı bak bir.
Ee, bakayım. Kardeşim buraya belki açar.
Beyler.
Açma. Al ama kırıyorum o zaman.
Beyler.
Al, kırdım. Ne oldu?
Ben burada yaban mersini yiyorum. Ee, zehirlenirsem siz yemeyin.
Nerede Utku?
Hepsini yedim kanka ya.
Amına kodumun kuşu, amına kodumun ananı sikeyim kaçtı.
Oğlum artık zehirlensen de biz zaten yiyemeyeceğiz. Hepsi dedin amına koyayım.
Wow. Hepsini yedim pardon ya.
Neyse kanka ya sen git biraz daha.
Tamam.
Şunları yık Barış, şunları yık.
Lan niye yıkıyoruz ki oğlum?
Aga yamyamları sinir etmek için.
Sinir mi oluyorlar bunu yıkınca?
Evet geri yık hatta yapıyorlar.
Yani Barış sen ne normal modda açtın değil mi oyunu?
Onları böyle.
He. Hayatta kalma açacaktım yok dedim.
Aga gittin huzurlu açmadın değil mi? Huzurlu açmadın değil mi Barış?
Kesinlikle açmadım kanka, sakin ol.
Aga gözlük mü var çünkü etrafta?
Açmadı çünkü şey değil mi, yanlışlıkla huzuru açmışım.
Hayatta kalmaya tıklamış yanlışlıkla eli ya.
Bu arada beyler neydi?
Oğlum bence mükemmel olmaz mıydı? A Ekstra hardcore işte.
Kırmızı boya beyler. Beyler bu arada kırmızı e, boya bulursunuz onu hemen kullanın. Çünkü sizi böyle şey görüyorlar. Tanrı gibi görüyorlar. Böyle sizin önünüzde böyle eğiliyorlar falan bir şeyler yapıyorlar. Mallar. iki I Q'lar.
Ne yaparsak?
Kırmızı boya bulursanız onu kullanın. Sizi böyle tanrı gibi falan görüyorlar.
Dayı bir bir şey gelmiş.
Beyler ben adaya ulaştım.
Çıkarız herhalde ya oraya bir geliriz
Ananı ananı sikey. Yamyamlar var. Ben bir chat kola patlatayım.
Utku gelir zaten.
Evet kolay.
Utku.
Bak korktum amına koyayım. Beyler Turan taktiği.
Aga onları rahatsız etmeyelim tamam mı?
Turan taktiği. Turan taktiği.
Rahatsız etme.
Utku gel Utku.
Nereye geleyim?
Utku Turan taklidi yapamadık Utku ya.
Aga hayır hemen öldürme Barış Barış hemen öldürme kanka.
<laughs>
İlk günde rahatsız etmeyin fazla. Sonra bize rahatsız etmişler.
Deli taklidi yapacaktık. Deli taklidi
Oğlum dalga mı indirek bak. Utku sen oradan ben buradan. Faruk sen öbür taraftan indirek.
Hadi gelin gelin ya gelin gelin.
kimi?
Oğlum boş yapma Barış, hadi akşam oluyor amına koyayım.
Oğlum ne güzel kemik vardı ya.
Ha Barış senin kafanı s**. Aha beyler köylerini bulduk. Hadi gelin köylerini basalım.
Beyler dur ben denizden çıkayım geleceğim.
Utku sen denizde misin? Bak seni pompalarlar orada ha.
Oğlum bak Barış sikerim belanı amına koydum.
Ananı avradını çağır.
Lan nerede adam?
Lan bana vurdun ben mi yapmıyorum o piç?
Onunu sikeyim.
Kaç tane var burada? Kaç Faruk kaç göle kaç göle kaç. Lan Nasrettin Hoca amına koyayım.
Barış bana olduk.
Ben dedim sana lan sen kaçmadın mı?
Beyler akşam oldu.
Yo ben buradayım. Yardım Barış. Ya sikerim ya yavşak.
Beyler ben daha yüzüyorum ya.
Nasrettin Hocam yo Nasrettin Hocam göle manyak çalmıyor kız, kızmış bize ya.
Beyler ee, adaya çıkmamı
Ama bak burası Barış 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 bak hemen yukarısına respawnmış abi.
yanınıza gelmemi yok.
Faruk arkanda.
Nerede lan?
Birazdan denizden çıkacağım. Şimdi de yanınıza geleceğim.
Ya sikerim belanı yavşak. Nerede lan?
Amına koyayım.
Amına kodum o karısı.
Hanım el kalkmaz o yüzden balta kalkar.
Beyler oğlum ee, neydi? Ben denizden yüzmeye başlayınca akşam oluyordu. Şimdi gece oldu amına.
Utku dur Utku pompalıyorlar bizi.
Amına.
Utku ise dedikliyorlar Barış.
Ben yaktım aga ateşli mi ateşli? Ateşli Dragon İsmail.
Yardım edin.
Barış nasıl yaptı kanka?
Oğlum kumaş koydum baltama öyle.
Beyler, beyler, ee, ben nasıl çakmak yakacağım?
R şey C L herhalde.
Yani,
Evet.
Ne oldu amına kırdın siktim gel buraya.
Sikerim belanı yavşak. Orası çocuğu seni hemen kaçıyor.
Diablo sikerim ben ha. Aga.
beyler yardım edin. Beyler yardım edin.
Utku seni kafana sokayım.
Utku geliyorum. Gel. Aga
Yani bu ben
Beyler.
kömür kırdım ben.
sadece çok erkek sesler çıkardım ya.
Ananı sikeyim.
Beyler yemek olarak iki bacak pişirdim.
Yavşak.
Baba, baba!
Yavşak. Sikerim belanı yavşak. Ya oğlum canım kalmadı canım kalmadı. İmdat.
<laughs> Amına! Amına!
Barış kurtar Barış.
Beyler yemek olarak iki bacak bir kol yaptım olur mu?
Olur olur. Bir şey diyeceğim.
Barış ölüyordum lan. Barış koru beni vallahi çok canım az.
Barış sen hayatta kalma mı açtın? Bu lavuk ölmüyor.
Yo. Ben bir tane et yiyorum.
Ben bir ayak yiyorum.
Donuyorum ben. Donuyorum ben. Dur. Donuyorum.
Utku ayakta ne güzelmiş ha. otuz altı buçuk mu ne var amına?
Şey diyeceğim. E, şey bu arada yamyam yerseniz şey akıl sağlığınız düşüyor ha, unutmayın.
Ne gerek var akıl sağlığına. Faruk nasıl?
Aga öf ver bakayım bir yiyeyim tadı nasılmış.
Al. Alamıyor mu? Amına koyayım.
Aa, çok iyi.
Bundan, bundan yamyama vuracağım. Arvadını siktiğimini. Ananı sikeyim burada.
Nerede lan?
Lan nerede? O buradaymış. Lavuk.
Yavşak.
Oha yam tek attı lan yamyamı kafası yamyama tek at. Ananı sikeyim toplandılar. Keko mu lan bunlar?
Nerede?
Aynı anda beş milyar kişi oldular.
Sikerim belanı ha yavşak. Ah ah.
Oğlum.
Nerede lan?
Hani Faruk ilk gün, hani ilk gün bu kadar rahat geçiyordu.
Oğlum çocuğu.
Beyler geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın.
Faruk hani ilk gün rahat geçiyordu amına koy.
Canım kalmadı. Canım, canım gri, canım gri, canım gri, canım gri.
Aldım ben bunu, indirdim.
Utku yanıyor, <laughs> Utku yanıyor.
Ya Faruk ya sen yapacağın işe sokayım ben ya. Hani ilk gün serbest. Bunları öldürecektik oğlum, bırakmayacaktık.
Barış o, o baltadan ben de istiyorum.
Lan. Lan oyun bug'a giriyor.
Barış.
Aga yemek lazım bana, yemek.
Ayak var orada, ayak ye paşam.
Ben kemik topluyorum.
Aga e, kitap nasıl açılıyor? Kitap nasıl açılıyor?
B. Oğlum
B ile
De.
ilk günden oy kafa koydum, kafa koydum. Aga kelle paça, kelle paça lan.
Oo, sevdiğim.
Bak öyle bak.
Lan save alamadım.
Ne kadar ev ev beyler, ev beyler hadi ev yap, ev yapma zamanı.
Ya Barış, Barış.
Şimdi bir yere tane yerleşme zamanı.
Beyler et koyun amına koyayım, öleceğiz.
Beyler beyler bakın bir. Bak, gel gelin bir.
Ya siktir eder.
Gelin bir gelin beni takip
Ben et koydum valla, et yiyeceğim, hiç kusura bakmayın beyler.
Tatlı su değil mi?
Vaa sikerim belanızı, beni takip edin lan.
Vurma amına kodum.
Beyler burası tatlı. <laughs> Beyler.
Faruk.
Beyler burası tatlı su mu?
Faruk.
Evet. Heh.
Faruk girsene alev alıyorsun.
Kanka.
<laughs> Beyler burası tatlı su mu?
Benim iki etim ne oldu Faruk? Senin yüzünden açlıktan öleceğim. Tipe bak tipe tipe şimdi ya. Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Aa tatlı suymuş lan burası.
Senin yüzünden çikolata yiyeceğim şimdi ya. Sağlıksız besleneceğim.
Ya bir kes bak.
Ya sus ateşi de ya vuracağım mı kafasına şimdi bir tane yumruk ya.
Ya Barış görüyor musun bu adamı ya? Oğlum.
Sikerim beyler, burası sikerim, tamam mı?
Hadi hadi gidelim artık bir yere yerleşek.
Versay Anlaşması da çok ağır bir anlaşma maymun ırkı için. Versay Anlaşması bu ırkta kabul edilemez.
Maymun hakları için abi olmazsa olmaz.
Evet. Bu adam doğru konuşuyor. Ben maymun oldum.
Ben
Maymunlar için bu bir eziyettir.
Versay Anlaşması.
Beyler mantar yiyorum. Aa, ben zehirlenirsem siz yemeyin. Hepsini yedim ya.
Hadi tatlı su var. Gelin için burada tatlı su var.
Bak bir kişi odunları kıracak, bir kişi toplayacak.
Buraya evi koy. Aga dur bir de şey yapalım. Ee, araba var ya, araba. Araba yapalım. Bir de evet Barış'ın dediği gibi bir kişi toplu bak bir iki kişi ya odun kırsın. Bir kişi de gitsin buraya koysun odun arabayı biraz.
Arabam, arabam Dacia, seviyorum.
Ben de bunu konuşuyorum. Oh arabam.
Aa, Arap am.
Ha. Am am.
Ha gel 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 dur dur gel baksanıza beyler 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 şuraya bir tane araba şey koy, araba koydum.
Aman.
Şuna bir koysanıza. Aa bende kalmamış mı lan?
Koydum.
Bende çubuk kalmamış. Bende çubuk kalmamış.
Lan kim bağırıyor?
Böyle çubuk vardır ya.
Lan arkamızda deli deli soyka. Amına delisi.
Beyler şunu vurun amına koyayım.
Beyler çubuk kalmadı bende.
Amına.
Arkadaşlar Utku çubuk koy şuna.
Amına koyayım terelelisi.
Koydum valla bende ne var?
Elinde sopayla gelmiş bak bir de. Nereden gel o götüne sopayı sokayım. Gel, gel bak gel. Oğlum mağara varmış burada.
Ya siktir mağarayı, ne yapacağız mağarayı ya?
Mağara varmış.
Ya mağarayı ne yapacağız Barış?
Aga oyun başı daha gerek yok ya.
Ben ben içine girmek istiyorum.
Heh. Beyler.
Ben şu an yanlamak dışında bir şey yapmıyorum bununla.
Zaten şu an bir şey yapamazsın oğlum yanlamak dışında.
Ya oğlum alın bunu.
Aga bir de kurutmalık yapak ya. Avlanak etleri oraya yasak.
<laughs> Yok kardeşim, direkt yiyelim etleri biz.
Çiğ çiğ değil mi öyle löp löp zehirlenme garantili.
Ee, öyle. Ama yamyam etleri yiyelim.
Beyler e, geyik, baba geyik avladı beyler.
Nasıl fikir?
Akşama yemeğimiz çıktı.
Ben bu arada ya şey yamyamların şeyini yiyince yani yamyam kesince de akıl sağlığımız düşüyor.
Mis gibi işte oğlum.
Utku neredesin? Ay, Utku. Utku maymun bir, maymun, maymun bir gel bir sana hediyem var.
Ya oğlum onlar balon vardı. Adam öldürmeli ya.
Utku.
Ruh sağlığı gitseydi Doomguy şu an amına koyayım.
Utku. Utku.
Deliydi amına koyayım.
Utku.
Heh.
Adaya gelmemizin birinci günün adına sana şöyle bir hediye yaptım.
Nerede?
Üf Barış çok havalı oldu lan bu.
Güçlü oluyor bir daha.
Ben, ben de ben yaptım ya oğlum üzerimde. Benim var.
Oğlum bu, bu güzel ha Barış valla.
Beyler beyler şurada bir şey var lan.
Oha. Nerede?
Ne var?
Ben mi gidiyorum? E yok la bu bizim gel tuzak var lan burada tuzak.
Bakayım Barış. E, aga biriniz tavşan şeyi yapabilir. Dur ben bir tavşan şey yapayım. Etrafa böyle tavşan tuzakları kurayım. Belki bedavadan yemeğimiz falan olur beyler. Oldu mu?
Taştan su içiyorum amına koyayım.
Depo falan yapayım mı? Şey mesela taş rafı falan, çubuk rafı.
Lan Faruk. Oğlum taştan su içiyorum amına koyayım.
Ne ne?
Ne güzel işte.
E, ne güzel oğlum harbi.
Niye bu kadar bug'lı amına? Ananı s-
Tavşan kapanı nerede lan? Aha tavşan kapanı tam burada. Dur, nereye koy kurayım? Bu arada otuz bir tane şey istiyor sıcı.
Sıcı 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 sıcı.
Şuraya koyuyorum. Bak şu bak şu ağacın altı var tam tavşan geçmelik ya.
Allah.
Ben buraya koydum.
Oğlum burada niye beyler? Konuşma yapacağımız yeri buldum.
Ve ben burada kuş avlıyorum.
Beyler bana bakın beyler.
Bakalım. Neredesin lan? Neredesin böyle?
Aga şu evi tamamlayacak mısınız artık? Evi tamamlayın. Ben şey yapayım.
Aa! <laughs>
Beyler artık konuşmaları orada yapacağız.
Tamam.
Sertay Anlaşması bize bizim ırkımızı yazar.
Yok Versay Anlaşmasıymış. Yok e, Weimar mıydı? Weimar Cumhuriyeti'ymiş.
Ee,
Nein.
neymiş?
Nein.
<laughs> Nein.
Biz maymunlar olarak biz bir İngiliz, bir Fransız, e, bir Alman olarak bunlara geleceğiz.
Nein.
Bunlara nein diyoruz. Başka bir şey diyemiyorum çünkü aklıma gelmiyor.
Ne?
Artık burası gözlem kulesi.
Bugünlük benden bu kadar. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Lord.
He, konuşma bu kadardı. Artık burası gözlem kulesi.
<laughs>
Minnacık minnacık.
Ne kadar minnacık mesela?
Aga on beş santimse gayet yeterli bence.
Barış'ın kadar.
Minnacık değil.
Oğlum aile boyu aile boyu.
Hatta büyük bile oğlum Türkiye'ye göre.
Evet, Türkiye on dört santim aga.
Yani on beş santim yani mutluyum ben.
Aile boyu aga. Ama o küçükten ona küçükten yani daha görmemiştir. Bu tavşan işte. Bu tavşanın ne günahı var ya? Bu tavşan zıp zıp zıplıyor ya.
Oğlum, oğlum yirmi santimlik et veriyor Barış.
Kaç et veriyor?
Yapma. yirmi, yirmi santimlik et.
Oy, o çok büyükmüş oğlum. Onu nasıl yiyeceğiz amına koyayım?
Oğlum aile boyu işte, o yüzden yapıyor.
Ya aile boyu oğlum, sülale boyu amına koyayım.
Haklısın. Haklısın aga.
Yedi ceddim boyu oğlum, ne sülalesi?
Ha yedi cettik yalnız kalır oğlum yirmi santim ne amına koyayım?
Oğlum Utku'nun bak eli cetli gibi.
Çok büyük aga. Aşırı büyük yani aklım almıyor o kadar uzunluğu.
Aga geliyorlar.
Ee, bırakın.
İşte Utku o benim lan. Sırası sırası gelirse yaparız.
Veya şuraya bir çubuk koysanız, veya şuraya bir çubuk koysanız ya.
Beyler siz iki dakika gidin, ben bir iki dakika bir şeyle uğraşacağım ya.
Ya bir dakika işim var benim ya. Allah Allah.
Lan amına koyayım pencere varmış gözüküyormuş.
<laughs>
Beyler ben bir iki dakika bir şeyle uğraşacağım. Ah! Ah beyler.
Dur ben- dur dur dur. Sana çok güzel bir şey getir.
Ne oldu lan?
Daha, sana bir şey daha getiriyorum Barış.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun Utku? İzliyor amına koyayım adam seyirci gibi izliyor ya.
Kadın getirin ya.
Her şey özel denen bir şey var.
Kadın getirin.
<laughs> Barış ben sana bir tane daha kişi getirdim oğlum. Sen niye şimdi bana ayıp diyorsun ki?
Utku benim işim bitti oğlum. Çok uzun sürdü hatta. Bir dakika aşırı uzun sürdü.
Geri alıyorum o zaman ben bu cesedi.
Al al aga al. Zaten
Aga burada neden bu kadar ceset var lan?
Beyler,
Yeter lan.
zaten ne için kullanacağım?
beyler toplayın.
Utku sen de öyle bir şey diyorsun ki sanki adada tek başımıza üç erkek kalmışız.
Aa.
Değil mi? Üç erkek kalmışız.
<laughs> Birimiz zenci, birimiz kel. Biri de yani masum.
Ben zenciyim aga bir de bende ya.
Sen zenci değilsin Barış, kendine gel.
Hayır zenciyim ben. Gerçek zenci işi.
<laughs> Zencisin.
Oğlum bir de has zenciyim ben amına koyayım. Ya zenci demek ya zenci demek.
Değilsin Barış, kendine gel.
Zenci değil ya bitter çikolata.
Gerçekten.
Aga bir tane çikolata da ne?
<laughs> Barış sen zenci değilsin, kendine gel.
Bizim reis de bitter çikolata değil diyordu yani o yüzden bitter çikolata değil.
Ya biz ne yapacağız? Ne bokumu yiyeceğiz?
Aga görev ne var mesela? Görev vardı sanki bakayım.
Beyler ben, ben şu yamyamları yakıyorum.
Ha görev vardı bakalım.
Sabun yapacağız artık güzel kokacağız.
Ya bul, kamp kur, bir de kayıp uçak yolcularını buradayız.
Mutluyuz.
Onun etrafta gidip biraz şey yapacağız ya. Madenlere gezeceğiz, şey yapacağız. Görevler falan tamamlayacağız.
Jimmy'yi bul diyor. Kamp kur diyor.
Beyler beyler.
Farklı
Beyler. E, Fight Club bu sabun isteyen var mı?
Heh.
ne, ne isteyen?
Fight Club bu sabun.
İsterim.
Nine.
Lan o, lan o kadınla benim işim vardı ya.
Utku artık sabun oldu. Artık orada daha daha işini halledebilirsin. Sabun ya artık.
Neyse kemiği kim alırsa onun olur.
Aga artık sabun ya artık her tarafına iş var onun. Lan dur yeniden anlat.
otuz beş yaşında, altmış altı yaşında.
Yeniden anlat. Yeniden anlat.
Dur anlat.
Yeniden anlat.
Evet, korku hikayelerinde bölüm bir.
Evet bitişi yap. Lan na, senin kafana sokayım ya.
Evet, ananı satayım, dur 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 dur.
Ya bir bitiş yapacaksın şurada ya.
Dur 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 hadi hadi.
Evet, iki, iki dakika korku hikayesi anlatacaksın şurada ya.
Lan suya giriyorsun. Su, ateş de gitmiyor amına koyayım. Nasıl bir cenabetsin sen?
Tamam. Tamam şimdi.
Şimdi Türkiye'nin e, Kocaeli kentinde Davutlular diye bir köyü varmış. Tamam mı beyler? O Davutlular köyünde bir tane hoca varmış. Hoca her gün içki içermiş. Ateistmiş aslında yalandan. Hocayım diye kandırmış. Bir gün yine otuz birden tabii abdestini almadan yatağa girmiş. Cinler gelmiş bunun rüyasına. Sonra da onu bir güzel sikmişlerdi, bittiler bilmiyorum.
Ya seni anlatacak korku hikayesine sokayım ben ya.
He.
Neyse hadi arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz.
Beyler. Bir dakika dur lan dur bitirme benim de korku hikayem.
Ha, ha, sen de sen de anlat amına koyayım.
<laughs> Şimdi bir gün Ankara'da
Ha.
Sincan ilçesinde bir tane lavuk varmış.
Ha götleşmiyormuş ne olmuş?
<laughs> Bu lavuk yolda yürüyormuş tamam mı? Ne olmuş biliyor musun? Önüne kocaman bir balık çıkmış.
Ha.
Balık ama.
<laughs> Evet.
Dur lan şuna
Kocaman.
Ank Ankara'da deniz olmayan yerde balık var amına koyayım.
yanacak yiyeyim. Yanacak lan.
He.
Sus. Sus. Ee, şey tamam mı? Ona demiş ki bu kıyamet alameti. Sonra gitmiş intihar etmiş.
Ya ya öldür şunu amına koyayım.
Tamam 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 neyse tamam tamam. Ben şimdi dur. Bilmediğimiz bir adada eksi altmış derecede oturuyorduk. Soğuk götümüze kadar inliyordu. Ben ve Barış otuz bir çekerken Utku ise twerk.
<laughs> Eksi otuz dereceye dayanamazsın.
Ama Utku'ya bakarken çekiyorduk onu söyle.
Dur bir. Barış'la ben ateşin başında otuz bir çekerken Utku <laughs> twerk atarken ona bakarak çekiyorduk.
Utku'ya bakarken ama.
Bir gün baktık ki yine aynı şeyleri yapıyorduk ve gökten bir yağmur yağdı. Yağmurun arkasına hepimiz yay olduk ve götümüzü açıp dans ettik, hadi uyuyor.
Ya ben ya bu nasıl şey?
Şu yatın uyuyun ya.